Arkadaşlar merhaba. ALARKO Gayrimenkul'ün bilançosuna bakacağız. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir önceki çeyrekte değil, bir yıl önceye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Arkadaşlar buradaki bazı önemli noktaları belirteyim. Ben solo bilançolara bakmıyorum. Konsolide bilançolara bakıyorum. Artı benim yaptığım çalışmalar hepsi çeyreklik, yıllık değil. Dolayısıyla siz nakit döndürme süresinden tutun ama her şey ama her şey çeyreklik, ona göre söyleyeyim. Başka tarafta tutmuyor olabilir. Evet, tutmaz. Çünkü ben yıllık bakmıyorum arkadaşlar. Onu evvela belirteyim. Burada etkinliklerden bahsedelim. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre ne olmuş? Uzamış arkadaşlar, değil mi? Bu pek hoş da bir şey değil. Evet, işletme sermayesinde açıklık var mı diye bakıyoruz. Yok, işletme sermayesinde şu an için bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Evet, e, gelelim net borca. Evet, net borç yok şirkette. E, nakitler e, iki yüz kırk dört milyon azalsa da hala e, pozitif arkadaşlar. beş yüz kırk beş milyon net de şirket alacaklı, yani borçlu değil e, sevgili arkadaşlar. Reel anlamda peki borcun öz kaynakları oranı e, nakit olduğu için nakitler artmış, yani bu da e, iyi bir şey. Geçen seneye göre de e, reel anlamda e, artmış arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Şimdi gelelim yabancı para pozisyonuna. Yabancı para pozisyonu bir milyar iki yüz kırk yedi milyon e, arkadaşlar. O da öz kaynakların yüzde on bir nokta altmışına denk geliyor. Bir önceki çeyreğe göre biraz gerilemiş ancak yine de e, yani reel anlamda gerilemiş. Bakın artmıştır, reel anlamda gerilemiştir. Ancak yine de dövizin yukarısı, yukarı yönlü hareketi şirkete olumlu katkısı olur arkadaşlar. E, nakit akışında problem yok, var mı? Yok. Nakit akışında şu an için problem yok ama e, problem oluşmaya başlayabilir arkadaşlar. Gelelim yatırım yapmış mı, yapmamış mı? Evet arkadaşlar, e, yatırım konusunda evet yatırım konusunda maalesef e, gözüken bir şey yok. E, yani ciddi bir yatırım söz konusu değil. E, dolayısıyla bunu geçiyoruz arkadaşlar. Stoklar ne olmuş? Stoklar e, yani eksiden artıya gidince böyle absolut bir rakam bin beş yüz bir gibi yükselmiş. Stoklar artmış diyelim, böyle bu rakamı dikkate almıyoruz arkadaşlar. Evet, stokların öz kaynakları oranı da artmış. Şimdi gelelim esas can alıcı noktaya arkadaşlar. Faaliyetlerine gelelim, değil mi? Şimdi arkadaşlar faaliyetleri ben hasılat artmış. Hasılat bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki hasılatı ölçmüyorum. O bir şey ifade etmez. Hasılat zaten artacaktır. Enflasyon artıyorsa artmaz mı? Yani şimdi geçen sene aldığınız bir simidin beş lira aldığınız simidi bu sene sekiz liraya alırsanız yüzde altmış hasılat artar. Artmak zorunda. Enflasyon varsa artmak zorunda. Bu bir şey ifade etmez. Dolayısıyla biz hasılatı öz kaynaklara oranlıyoruz. Şirket hantallaşmış mı, hantallaşmamış mı? Çünkü şirketler öz kaynaklar büyüdükçe hantallaşabilirler. Bize hantal değil, dinamik şirket lazım. Bu nedenle böyle yapıyorum ben. Şimdi hasılata bakarsak geçen yılın aynı dönemine göre Her yüz liralık hasılat geçen yıl dört nokta on yedi hasılat yapmış. Her yüz liralık öz kaynak karşılık. Şu anda bu sıfır seksen altıya gerilemiş. Burada hasılatta bir gerilemeden bahsetmek mümkün. Oldukça da ciddi oranda gerilemiş. Faaliyet karına bakalım. Yani FAVÖK'e bakalım aslında. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla iki nokta doksan bir FAVÖK üretirken şu anda bu oran sıfır kırk üçe gerilemiş arkadaşlar. Gelelim net kara. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde yirmi dört nokta otuz net kar üretirken şu anda on nokta elli dörde gerilemiş. Baktığınız üç kalemin üçü de maalesef iyi gitmiyor. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz yetmiş sekiz büyümüş. Şu anda bu oran altmış sekiz kırk bire gerilemiş. Bu da iyi gitmiyor. Geldik en son yıllık öz kaynak büyümesine. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar yüzde iki yüz on dokuz büyürken şu anda bu oran altmış beş, elli dört, altmış dörde gerilemiş. Şimdi ne olmuş arkadaşlar? beş tane parametreye bakıyoruz. beşi de iyi gitmiyor. Bunu cebe koyduk bak. İşler iyi gitmiyor. Değil mi? Evet bakalım fiyat hareketi ne olmuş? Ee, yirmi bir on iki iki bin yirmi birde gördüğü en düşük fiyat on yetmiş üçmüş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde beş yüz üç giderken fiyat ona ayak uyduramamış. Fiyat geride kalmış. beş yıllık çarpanlara bakalım. E, tarihsel çarpanlara bakalım ne gibi değişimler olmuş. beş yıllık en düşük F K bir yirmi dörtmüş, şu anda dört doksan altı. Bu da e, en düşüğünün yaklaşık dört katı arkadaşlar. beş yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır otuz dokuzmuş. Şu anda sıfır elli dokuz, o da bir nokta yetmiş yukarıda. Halka açıklık oranı kırk sekiz yetmiş altı ideal bir rakam. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi yüzde bir olmuş. Ee, belki bu bir sıfır ona falan e, çıkabilir e, sevgili arkadaşlar. Geçen çeyrek bilançoda çektiğimizde, bilançosu çektiğimizde sevgili arkadaşlar fiyatı otuz sekiz lira seksen kuruşmuş. Oradan bu yana yüzde on üç nokta altmış altı gitmiş. Bence az gitmiş. Yani bir çeyrekte enflasyon daha yüksekti. Yine de makul gitmiş sayılabiliriz. E, zirve fiyatı elli iki otuzmuş. Zirvesinden on beş nokta altmış sekize aşağıda. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümüzü şu ölçümüzü yapmayacağız ama. Defter değeri ne kadar sürede fiyata erişir diye. Çünkü e, fiyat defter değerinin altında. Ancak alternatif yatırım araçlarıyla ölçmeyeceğiz. Neyle ölçeceğiz? Neden bu bunları sildim e, ben size göstermek istemiyorum. Çünkü sizi e, yanıltmak istemiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, neden peki ne demek istiyorum? Arkadaşlar bu G O tamam mı? G O'lar böyle bakılmaz. Bu sanayi hissesi değil. E, sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla olaya bu şekilde bakmıyorum. Şimdi G O'lara bakış açım şu. İşler iyi gitmiyor mu? Evet. Gitme eğilimi var mı? Yok. Değil mi? Evet ama defter değerinin altında işlem görüyor mu? O da evet. Dolayısıyla sıfır elli dokuz şu anda. Ama tarihte sıfır otuz beşte görmüş. Ben G O'lara şöyle bakıyorum arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri sıfır ellinin üstündeki G O'ları ben temkinli yaklaşırım. Onun altındaki G O'larla uğraşırım. Şimdi bu fiyat pahalı mı? Bence değil. Bak fiyat pahalı değil. Ucuz mu? Ucuz da değil. Neden? Nedeni şu arkadaşlar. Dediğim gibi piyasa değeri, defter değeri ellinin altındaki G O'lar var. İşler iyiye gidiyor mu? Gitmiyor. Bak işler de iyi gitmiyor. Dolayısıyla makul, mantıklı seviyelerde burada e, şey yapmak lazım. sıfır elliye gelirse sıfır elli ne olur? İşte otuz sekiz falan olur değil mi? Bak sıfır elliye gelirse bu piyasa değeri, defter değeri. Ondan sonra oradan kademeli pozisyon alınabilir. E, yani benim bakış açım bu. E, dolayısıyla ben e, G O'lara böyle bakıyorum. Daha ucuz G O'lar varken niye ALARKO G O alayım? Onun ne özelliği var ki? Tek özelliği işte döviz, dövizin de kasası var ama işler iyi gitmediğini biliyoruz değil mi? G O sektöründe işler iyi gitmeyecek arkadaşlar. Ee, evet. Bu nedenle e, olaya böyle bakıyorum. Yani şu fiyatlar sanki daha cazip gibi gözüküyor. Değil mi? otuz sekiz falan. Hani geçen çeyrekteki fiyatlar daha cazip gözüküyor. Oraya gelir gelmez bilmiyorum. Ee, senin ne yapacağını da söyleyemem. Çünkü defter değerinin altında işlem görüyor. Ee, sevgili arkadaşlar. Evet, e, olmamış demeyeceğim. Bir problem yok. Ya buradan da alabilirsin. Problem yok çünkü yetmiş dört lira defter değeri var. Sen varlıklarının e, sıfır elli dokuzunda bir mal alıyorsun. Kim ne diyebilir ki yani? Ama ben daha temkinli olduğum için sıfır elliyi daha uygun görüyorum. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin neyiniz olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.